Arkadaşlar, ben Hakan. Bugün sizlerle birlikte PES 2020 Mobile'da online maç yapıyoruz arkadaşlar. Kadromu göstereceğim size arkadaşlar şimdi. Bir de maç sonu yedeklerimi falan da gösteririm arkadaşlar. Hadi bakalım, rakip bekleniyor. Bu arada arkadaşlar, internet kötü olan bir oyuncu gelirse arkadaşlar, yani benden sıkıntı değil internet, çünkü internet benim hemen yanımda zaten. Rakip bek aranıyor. Rakip aranıyor. Aranıyor. Tut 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 tut. Evet arkadaşlar. Ben Messi'ciyim. Siz hangi futbolcuyu daha çok seviyorsunuz? Ben Messi'yi seviyorum. Çünkü abi frikikleri bayağı mükemmel. Bu arada arkadaşlar, siz Messi'ci misiniz? Ronaldo'cu musunuz? Yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Bağlantı durumu kontrol ediliyor diyor. Güncelleniyor. Tamam. Derecesi 648. Neyse. Kadrom bu arada mükemmel arkadaşlar. Mobile var. Toni Kroos. Toni Kroos ikinci yarı. Bunu da ikinci yarı. O zaman şöyle yapalım. Cristiano Ronaldo'yu şuraya koyalım böyle. Tamam. Bayağı iyi bir kadrom var arkadaşlar. Şaka maka. Burada oyuna hiç para yatırmadım yani. Birazcık şans. Geçenlerde de video dışına David Beckham'ı çıkardım. Bayağı sevindim. 96 yaptım. Bir videoda izlemiştim arkadaşlar. Son seviye yaptığınızda ondan sonra Manchester United seçtiğimizde 100 oluyormuş arkadaşlar. Onu 100 yapacağım. Onun videosu da gelecek. Evet, başladık. David Beckham, Vieira, Torre, Torre. Ver ara pasını Messi'ye, geçmedi. Messi, Messi, sürüyor topu Messi, Messi, Messi. At çalımını Messi, Messi, Messi. Bir güzel vuruş. Ah be. Kaymasa plase güzel vurabilirdik ama olsun. Griezmann. Rashford, Rashford. Tagliafico. Bravo. Xavi. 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 Immobile. Messi ak oradan. Ah be, biraz hızlı bir top. Hadi Xavi, alırsın sen. Griezmann. Griezmann. Griezmann aldı topu. Pazara gitti. Pazara gittik. Vieira.
Ver pasını David Beckham. Beckham'da gördü Messi. Messi attı çalımını De Jong'a. De Jong attı çalımını. Ah geçmedi be. Geçse mükemmeldi. Messi. Messi kaptı topu. Messi. Messi de kaptırdı. De Jong. Vieira. Rashford. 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 Yine pazara gittik. Thiago Silva'sın sen. Varane. Thiago Silva'ya gerek bile kalmadı. Diyor ki ben buradayım. Thiago Silva da kimmiş? Orada çok güzel gördüm Immobile'ı. Sen de ver Messi'ye. Orada Ronaldo'ya, Messi'den Ronaldo'ya atacaktım da. O David Beckham. David Beckham. Beckham. Beckham gidiyor. Beckham. Önümü boşalttı. Beckham. Abi bu Rodriguez neymiş ya? Bravo. Tagliafico koydu vücudunu. Xavi, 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 Xavi. Semedo pazara yolladı bizi. Rodriguez, Vieira, Vieira, Torre. Abi yine gittim pazara. Bravo Varane, Xavi. Bu arada çok kıyasıya bir maç geçiyor. Xavi, bravo Xavi. Xavi ama bu olmadı şimdi ya. Şimdi olmadı be. Olmadı be. Varane. İçeri atacak o. Herkes biliyor. Atamadı. Abi çok yanlış yere pas verdin ya. Ha, şimdi düzgün oldu. Ver pasını. Ak oradan. Varane'a niye atıyorsun? David Beckham. Beckham Messi'ye mükemmel ara pası. Ara pası güzel. Maldini ayağını koydu. Thiago Silva. İlk yarımız çok hızlı bitti ya arkadaşlar. 1-0 alırım ben bu maçı ya. Takım yönetimine tekrar gidiyorum. Vieira bugün kötüydüm be. Toni Kroos alayım onun yerine. Daha iyi. Arkadaşlar ben Messi ve Ronaldo'yu asla çıkarmıyorum arkadaşlar. Leş oldukları gün bile harikalar yaratıyorlar çünkü. Şimdi birazcık ilk yarı Messi'ye dayalı oynadım arkadaşlar. Şimdi birazcık daha Ronaldo'yu kullanacağım. Ronaldo'yu kullanacağım. Rakip de birazcık şaşacak. Hemen Ronaldo. Ronaldo. Ah bir. Bu Semedo kim ya? Ronaldo'sun sen. <clears throat> Varane. O gol olsaydı artık zaten PES'te öyle bir gol yok arkadaş. Yani.
Aynen. Şöyle bir yolladım Immobile'a. Oradan da önüne indir. Buraya. Of. Hadi be. Immobile. Immobile aldı topu. Messi gördü. Aktı Messi. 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 Immobile. Messi gördü. Ya Messi ne yapıyorsun? Oğlum ne yapıyorsunuz ya orada? Immobile. Şuradan bir serbest. Yes, mükemmel bir gol. Dakikalar 61. Trabzon'a selamlar. Messi de tokatlar dedik. Ve Messi efsane bir vuruş yaptı. Aslında efsane bir vuruş yapmadı. Paslaşarak gittik ama güzel bir gol. Beleş gibi bir şeydi ama. Arkadaşlar yani paslaştık o kadar boş. Faul yok mu hocam? Ölak mı yavrulak mı sakat mı kalak hocam? Dedim. Immobile yersin sen onu be. Yersin ya. Abi çok kötü, çok kötü. Bravo Ter Stegen. Arkadaşlar benim kalede Neuer vardı. Neuer'i ben pek beğenemedim kalede. Çünkü çok kurtarış yapamıyordu. Hepsini yiyordu. Thiago Silva. Thiago Silva da Van Dijk. Thiago Silva lafımı geri aldım. O gol olsun. Thiago Silva çıkıyor oyundan. Immobile attım. Hadi be. Peace Creeper. Hadi be. Attım onu oraya. Ak oradan Ronaldo. Ronaldo ak oradan. Bravo Ronaldo. Semedo kimmiş? Semedo da kimmiş? Cristiano, Cristiano, Cristiano. Cristiano. Abi ne yaptın? Oğlum pası verdi. Basma şeyine bastım ben. Gitmedi neyse. Sen kimsin bizi gol atıyorsun oğlum? Ben senden gol yemeyiz. Griezmann, Griezmann, Griezmann. Uf. Aldım o topu. Ne yapıyorsunuz? Abi ne yapıyorsunuz? Ne iş yapıyorsunuz anlamadım ya. Bu maçın hakkı 3-0'dı. Neyse arkadaşlar 1-0 bu maçımızı yendik. Kaç dakika olmuş? 9 dakika olmuş. Bir maç daha yapar mıyız? Yaparız bir maç daha.
Hızlı bitti ya bu maç. Tekrar oynuyoruz. Arkadaşlar ben videoyu durdurayım oyuncu bulunca çünkü çok video uzak. Evet arkadaşlar, yeni bir rakip buldum. Bu sefer rakibimizin derecesi bayağı yüksek benden. Bir 100 puan var aramızda. Messi çok aşağı bırakıyor. Messi'yi çıkaracağım. Varane da kötüymüş. Maradona'yı buraya koyayım. Tamam, mükemmel. Hadi artık Ronaldo. Bir senden 2 gol bekliyorum. Bu sandalyede ne böyle ses çıkartıyor ya. Tık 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 pas şu dengenin rakibin pasını işte kapatacak şekilde konumlandırın. Onu herkes yapıyor bir kere. Arkadaşlar bu sefer gerçekten zor bir rakip geliyor. Liverpool seçmiş zaten arkadaş. 720 mine şeyi vardı. Gücü. Ay gücü değil. 3900 gücü vardı. 720 şeyi vardı. Maçta etkinliği puanı. Aramızda 100 puan var ama o 100 puan bir işe yaramaz diyorum ben. Maradona hadi be. Neymar. Aslında kadrolarımız benziyor. Ama onda bir tek Ronaldo yerine Mbappe'yi koymuş. Arkadaşlar Mbappe bana çıksa da ben de öyle yapacağım da çıkmıyor. O zaman Neymar'ı şeye koyacağım. Neymar'ı yedeğe koyarım. Mbappe'yi forvete koyarım. Sol kanata da şey koyacağım. Neydi onun adı? Ronaldo'yu. Van Dijk tam şurada dursam böyle. Maradona gelişine vuracak o. Kalenin önünde duvar var zaten. Gol yemeyelim. İlk dakikalardan. Şöyle bir vuruş yapıyorum. Verra. Maradona. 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 Hadi be. Gittik yine. Aa, çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü. Çok kötü oldu, çok kötü oldu, çok kötü oldu, çok kötü. Ah be. Beleşe gol yedik. Güzel bir gol attı ama rakip. Abi adamlar çok hızlı, bir de bizimkilerin morali çok düşük. David Beckham. Beckham. Ronaldo attı topu. Neymar. Neymar. Hocam çüş artık. Öldük. Vera. Torre. Beyler artık alın.
Uy! Ne yaptı Neymar orada? Neymar, Neymar dedik. Vieira, Vieira. Vieira'cığım güzelim atağı mahvettin ya. O gol olsaydı gerçekten baya güzel bir gol. Hocam Ronaldo takla attı ya. Şöyle bir vuruş. Kaleci parmaklarıyla son anda dokundu. Tagliafico, Lionel Messi. Messi, Messi gidiyor ama arka karşısında Thiago Silva var. Messi öldü Messi. Hakemi satın aldım. Cristiano. Maradona, Maradona, Maradona. İkisi de öldü. Hadi Maradona. Abi oyun bize veriyor ama atabilecek miyik? Messi olsa verirdi onu. Messi alacağım bir dahaki. Görürsün sen Maradonacık. Van Dijk. Toure. De Jong. Taka top. Hocam bu faul değil mi? Abi Mbappe çok hızlı. Kayarım. Yetişemedik. Arkadaşlar o gol olmasın lütfen arkadaşlar. Maradona bir Ronaldo'nun önüne atsaydın sevinirdik ya. 1-0 bitti. Bu maçı döndürmemiz lazım. Messi oyuna sokacağım. Maradona istediğim performansı gösteremedi arkadaşlar. Aynen böyle yaptım. Biraz aşağı bakıyor ama olsun. Maradona'yı sola koyayım ya. Niye böyle oldu bu? Şöyle olsun. Tamam. Neymar iyi hareketler yaptı. Oradan çok atağa çıktık. Çok güzel bizim adamımızı markajı aldılar. Abi adamın kadrosu çok güzel ya. Bak güç bakımından eşit ama Mbappe'nin hızı her şeyi bozuyor. Foul mu hocam o? Hocam kafa kafaya girdi. Benim adam güçlüyse ben ne yapayım? Heh. Evet hocam foul foul. Doğru söylüyorsunuz. Vuramadım, vuramadık. David Beckham. Maradona. Maradona. Maradona yap baskını. David Beckham. Cristiano. Beleş gol mü geliyor? Beleş gol mü? <gasps> Ronaldo. Ne yaptın Ronaldo? Kaleciyle baş başasın ya.
Benim zaten ilk kere bak abi çok hızlı ya şu adam. David Beckham verdi pasını Maradona. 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 Gördü orada Ronaldo. Ronaldo gördü. Van Dijk. Benim Van Dijk'ım böyle oynamıyor ki. Oh, Xavi. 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 Xavi de en sevdiğim oyunculardan arkadaşlar. Hem de bayağı seviyorum arkadaşlar. Bayağı iyi şut çekiyor bence. Şöyle bir değişik bir şey yapayım dedim. İşime <gasps> abi al artık ama Xavi seni övdün batırdın bizi ya. Yerin dibine soktun ya. Vieira. At şu topu kaleci Ter Stegen. Temize dedim. Messi alırsa bu atak goldür. Ama alamadı. Van Dijk. Pazara gidelim. Çabuk alalım. Pazara gidip bir çuval patates alalım mı? Neydi o ya? Pazara gidelim. Bir ekmek alalım falan. Neyse. Ter Stegen. Verdi pası. Vieira. Ronaldo. Ronaldo gördü Maradona'yı. Artık tutma be. Ne yapayım daha sana ya? Kalenin içine girdim. Şöyle bir atayım dedim. Orada Ronaldo'yu gördüm. Şut. Abi yanlışlıkla kayıt şeyine bastım. Gelişine vur Tagliafico. Defansta kalan top. Thiago Silva, Mbappe, David Beckham, Beckham, Beckham. Orada gördük. Geçmiyor. Orada gördüm. Yine geçmedi. Bravo. Sen de at topu Messi. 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 Gol! Gol, gol, gol. Dakikalar 77. Lionel Messi. Mükemmel bir gol geldi arkadaşlar. Bu sefer hak ettik ve attık. Lionel Messi. İnandım sana, Maradona iş yapmadı dedim. Aldım Messi. Ölüsü ölüm bile vurur dedi Messi. Dakikalar 78. Mükemmel bir gol. Rakip de hırslandı şimdi. Onun Messi ile gidecek. Xavi alır. Xavi alır. Bir gol daha mı geliyor? Bir gol daha mı geliyor? Ah be. 3 kişi markajı aldılar. Xavi. Xavi. David Beckham. Ah be ya. Vieira. Neymar. Neymar. Çıkarttı topu. Dakikalar 83. Messi. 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 Oğlum o Neymar, Messi ne yapıyorsun? Neyse arkadaşlar, adam golünü attı. Bakalım.
Hadi kay. Kay abi kay. Gol yemek. <laughs> Oo, bir de kart da yemedik. Güzel. Tam yetişemedi galiba. Abi tutuyorlar. 1-1 bitti maç arkadaşlar. Rakip bayağı güçlüydü ama ikinci yarı full biz oynadık. Bence top sürmede zaten yarı yarıyaymış. 5'e abi ama şuraya bakarsanız 5 kere gitmiş. 5 kere kaleyi bulmuş. Adam 5 kere gitmiş. 3 tane bulmuş. Öyle yani. Bayağı çekişmeli bir maçtı arkadaşlar. 627'ye çıktık. Son olarak kadromu gösteriyorum ve videoyu bitiriyorum. Kadrom bu arkadaşlar. Şurası böyle, burası böyle. Şurası da mükemmel zaten. Evet arkadaşlar. Videomuz bitti. Görüşürüz.